Hırsız Arif'i geçtin dolandırmakta. O hep kuponlarını sok bir tarafına. Abone itemine çökmek yakışır sana. Fast Food'la Pegasus'ta yine sus pusta. Her sevede açıyorsun sen subatonu. Dilenme donate diye bırak oyunu. Her açılan serverde sattın bütün vonunu. Biraz adam ol lütfen, değiş huyunu. Suç sende değil GF'ye partner yapanda. Tıh tıh yapmaya devam et sen her yayında. Dolandırdıklarının ahları yetecek sana. Simya basar gibi elbet basarlar sana. Ateşimin tıh tıhları, ateşimin tıh tıhları, yine çalmış hep kuponları, yine çalmış hep kuponları. Drop diye basmış kanala botları, drop diye basmış kanala botları. El altından satmış yine vonları. Game for uyuma al şu partnerlığı. Aman Pegasus görmez olanları, aman fast food'um görmez olanları. Satılan onlardan alır kar payı, oynar onlar da üç maymunları. Başımıza oldu sanki padişah, başımıza oldu sanki paşa. Kimi yaladın da partner oldun başa. Sinan Reis der ki yat ulan aşağı.